Bebeklerin çoğu doğum başladığında başları aşağıda duracak şekildedir. Ama bazıları yüzde bir kadarı popoları aşağıda dururlar ve biz buna makat geliş deriz. Makat geliş olması anormal bir durum değildir. Bazı bebekler makat geliş dünyaya gelmek isterler. Biz ama bazı risklerinden dolayı böyle durumlarda sezaryen önerebiliyoruz. Şimdi bize soruluyor, deniyor ki bebeğim makat geliş hala daha, ne yapacağım? Şimdi bir kere otuz beş haftadan önce bu konu hakkında düşünmenize bile gerek yok. Hareketli olun, bebek dönecekse zaten döner. otuz beş otuz altı haftada hala böyle duruyorsa, popo aşağıda duruyorsa o zaman bazı hareketlerle bebeğin dönmesi teşvik edilebilir. Yani siz bazı pozisyonlar alıyorsunuz, bebek içeride dönüşünü sağlıyor. Diyelim ki kendi kendine dönmedi bebek. O zaman bir doktor gözetiminde sezaryen hazırlığında bebek dışarıdan döndürülebilir. Bu çok kolay bir işlem değil. Her zaman da işe yaramıyor. Her yerde de yapılmıyor. Ama bu yöntemle bebek baş gelişe döndürülebiliyor. Bunun için de bebeğin çok da fazla büyümemiş olması, yeterli suyunun olması gibi bazı kriterler var. Uygunsanız yapılabilir. Diyelim ki bebek hala dönmedi. O zaman normalde doğum yapabilirsiniz risklerini kabul ederek ya da sezaryen olabilirsiniz. Sezaryen olmayı tercih ediyorsanız o zaman yine iki seçeneğiniz var. Ya otuz dokuz haftayı doldurduktan sonra bir güne planlı sezaryen yapabilirsiniz ya da doğum başlayıncaya planlı sezaryen dediğimiz doğumun başlamasını iyice bekleyip doğum başladığı halde bebek hala dönmediyse o zaman sezaryen olabilirsiniz. Bunlar seçenekleriniz.